Gençler merhaba, WandaVision dizisinin 9. ve son bölüm inceleme videosuna hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu haftada bölümü spoilerlı bir şekilde konuşacağım. Özellikle de şunu söylemek lazım ki biraz sezonu değerlendirmek lazım başta. Yani ben sonda yapacağım, başta yapayım. Çünkü oradan yola çıkaraktan bence bu bölümü değerlendirmek lazım. Çünkü bizi 3 bölüm bir sitcom'la tanıştırdılar ve değişik bir hikaye anlatımı vardı. Evet, sitcom'a sevmeyen arkadaşlar vardı. Onları anlayabiliyorum. Ben de sitcom'un espri tarafını çok fazla beğenmemiştim. Ama hikaye anlatımına, bütünlüğe katkısı çok önemliydi sitcom tarafının. O anlamda baktım bugüne kadar. Ve sonrasında ise işler zaten 5. bölümde Quicksilver'ın girmesiyle birlikte acaba işte X-Men'ler geliyor mu? Mephisto mu gelecek? Ultron mu var? Şurada şunu gördük, burada bunu gördük diye. Yani biz içerik sağlayıcıların veyahut da siz izleyicilerin tabii ki teoriler üzerinden biraz daha zevkli kılıyor bu evrenleri öğrenmemiz, işte hem filmleri hem de dizileri izlememiz ama final bölümüyle birlikte elimizde bir boşluk bıraktı. Yani baktığımız zaman çok fazla bir yere bağlantısı olmadı. Hizmet ettiği tabii ki konular var ama bunlar işte başka dünyalara, işte X-Men'lerin gelişi ve hatta işte başka karakterlerin gelişine bence yol açmadı. Hatta Doctor Strange ikinci filmine bile çok az bir yerden bağlantı sağladı, sağlamadı. Onu bile biz biraz zorlayarak bence görüyoruz. Bu anlamda böyle bir dizi oluştu ortada. Şimdi lafı fazla uzatmadan 9. bölümde neler gördük ve bununla birlikte de yine genel değerlendirmeye ara ara geçişler yapalım. Öncelikle ismi The Series Final'dı. Yani dizinin sonu, sezon sonu değil de daha doğrusu dizinin sonuydu. Bu anlamda 10. bölüm bekleyenler vardı. 8. bölüm videomun yorumlar kısmında çok fazla söylediler. 10. bölüm var abi, Instagram'dan falan yaptılar, tanıttılar. Orada Marvel'ın bir yine bize şakası ya da bir hatası ve o hatasını düzeltmeyip bizi dedikodu kazanını kaynatma anlamında teşvik etmesi vardı ki bütün dizinin sezonu boyunca bunları zaten gördüğümüzü söyledik. Yine zaten kapışma gördük bol bol. 200 milyon dolardı yanlış hatırlamıyorsam ya da 250 milyon dolardı bütçesi. Bu bütçeyle ben gerçekten de ilk bölümlerde dedim ki yani bayağı üstün seviye ve büyük güçler gelecek ve onların CGI'leri olduğu için işte Mephisto'yu düşündük, Nightmare'ı düşündük falan filan. Onların kapışmasına gidecek diye düşündük. Maalesef onu göremedik yani bu bölüm itibariyle. Agatha'yla bizim Wanda'nın kapışmasını gördük. Ve bu kapışmada tabii ki CGI'ler bir diziye göre yine çok iyiydi. Ona bir lafım yok ama hani bizim beklentimizin de çok yükseğinde olmadı. Tabii ki beklentiler bir tarafa aldığımız zaman çok kötü bir final bölümü değil. Onu söylemek istiyorum ama beklentiler olduğu için maalesef ki hayal kırıklığı oluşuyor. Baktığımız zaman çok temiz bir düz bir bitirişi vardı. Mantıksızlıklar vardı. Onlara döneceğim. Birkaç tane mantıksızlık vardı ve bağlanamayan olaylar vardı. Ama genel olarak Wanda ile Agatha'nın kapışması. Bunun dışında da tabii ki White Vision'la Vision'ın kapışması vardı. White Vision'la Vision'ın kapışmasına gelecek olursak bir yandan çıktı. Ben çok anlayamadım orada. Hani bu Hex anomalisinin içinden girip de genelde değişiklik oluyor ama burada bir değişiklik yaşamadı Vision. Bunun da çok fazla detayını bize göstermediler. White Vision üzerinde bir sıkıntı vardı ki devamında da çok iyi bir kavga gördük Vision'la ikisinin kavgasını ve ben dedi ki Vision'ı öldürmeye geldim dedi. Bizim normal bildiğimiz Vision ise ben gerçek Vision değilim ki, <laughs> ben burada yaratıldım dedi ve o anda zaten mavi ekran verdi bizim White Vision. Ve sonrasında ise çok güzel bir diyalogları vardı. Yani kas gücünden ziyade baktığımız zaman fikirler çatıştı ve fikirler konusunda da White Vision ikna oldu. Özellikle de bu Theseus'un gemisi olayı çok hoştu. İşte Theseus'un gemisi de şöyle anlatmak gerekir. Yine antik Yunan zamanında Girit adasını işte fetheden bir komutan Theseus geri dönüyor Atina'ya ve Atina'da o gemisini, o gittiği gemiyi bir yere sergiliyor. Fakat yıllar geçtikçe işte dizide bahsettikleri gibi tahtalar değişiyor. Efendim çürüyor gemi. Yerine yeni tahtalar geliyor ve ondan sonra da bir felsefe akımı çıkıyor. Yani oradaki gemi gerçek miydi, değil miydi? İşte çünkü tahtalar değişiyor. Yeni tahtalar gelince tabii ki eski materyaller yok oluyor. Bu anlamda ikilinin o güzel diyalogları ve birazcık felsefesi de güzeldi ve bir şekilde White Vision'ı ikna etti. Sonrasında ise kendisini anılarını esasına baktığımız zaman anılar dediğim zaman Vision'ın da anıları çok daha yeni ortaya çıkmıştı ama hepsini bir şekilde işte Darcy sayesinde falan öğrendi diye düşünelim ve o anıları White Vision'a aktardı. Bu aktarım sayesinde ise esasına baktığımız zaman White Vision'da artık duygulara sahip oldu ki bunu geçen bölüm söylemiştik. Bizim West Coast çizgi romanlarında üretildiği zaman White Vision tek eksiği normal Vision'dan, hani rengi dışında bir de duygu tarafıydı. Bu duygu tarafı ve hatıraları kendisine geldi ve böylece de Paul Bettany'nin ve Vision'ın artık bir şekilde başka tür halde White Vision olarak MCU evreninde olacağını kesinleştirmiş olduk. Şimdi burası güzel bir haber çünkü bundan sonra da Vision'ı farklı da olsa göreceğiz. Belki de değişimler de yaşayabilir. Fakat orada bir saçmalık vardı. Vision hani bu ortadaki karmaşayı hiç umursamadan aa ben Vision oldum hatırlıyorum falan filan deyip bastı gitti. <laughs> Yani onu çok anlayamadım ya arkadaş, burada bir olay oluyor. Deminden beri ortalığı birbirine kattınız. Bir yardım et, bir şey yap ya da işte eski aşkın, çünkü hatıraların senin yenilendiği için Wanda'ya olan aşkın var. Hani Wanda'nın orada olduğunu biliyorsun diye düşünüyorum. Bilmiyorum hani ondan sonra bir kesinti oldu da Belki de sadece Vision'ı gördüğü için mi gitti? Ne oldu bilmiyorum. Yok oldu gitti bir anda. Şimdi bu anlamda bölümün zayıf bir tarafıydı. Bu saçma taraflarından bir tanesiydi ve gitti. Sonrasında ise bizim Agatha ile zaten Wanda'nın kapışmasını gördük. Yine biraz böyle tuhaf durumlardan bir tanesi çünkü Wanda kendini büyücü olarak tanımlamadı ki kavganın içinde de hep defaten söyledi, ben büyücü falan değilim dedi. Ama Agatha da işte kendini hem büyücü olarak gösterdi hem onun güçlerini çekmeye çalıştı ki zaten Agatha'nın da bütün isteği baktığımız zaman onun güçleriydi ve çok büyük bir evil değildi Agatha bölüm boyunca da hiçbir büyük evil görmedik. Yani çok büyük insanlara zarar verecek falan. En çok insanlara zarar veren yine Wanda'nın kendisiydi ki bu bölümde kasaba arka onu kenara çekti, ortaya aldılar, <laughs> tam döveceklerken onların gırtlağına büyüyle bir şekilde Darth Vader gibi sıkmaya başladı falan. Baktığımız zaman insanlara en çok zararı veren esasında Wanda'ydı. Onları tabii iyiliğini istiyorum falan filan durumu zaten genelde kötülerin de en büyük motivasyonlarından bir tanesiydi. Ben herkesin iyiliğini istiyordum falan muhabbetidir. Bu anlamda baktığımız zaman Agatha'nın sadece güçleri istiyordu. Bence Wanda ile bile çok alıp veremediği yoktu. Eğer o güçleri Wanda'dan onu öldürmeden alabiliyorsa yine almak isterdi. Dizinin geneline baktığım zaman da çok acayip bir kötü karakter görmedik. Daha doğal bir kötü vardı. Yani kendi bir amacı var ve onu uygulamaya çalışıyor ki burada Tyler Hayward da aynı durumdaydı. Yani onun da motivasyonu çok anlayamadık. Hani bir şekilde kendine silah yapmaya çalışıyor. Biraz memuriyetten gelen görevini biraz suistimal ediyor. En son tutuklandı ve gitti. Yani onun da böyle bir Skrull olacak dediler, o Mephisto olacak dediler falan filan. Onun da çok büyük bir numarası olmadı. Bu anlamda işte bizi yükseltmedi. Yani illa birinin gelmesiyle ama kötü karakterlerin gerçekten de kötülük seviyesinin belli bir seviyenin üzerinde olması çok daha önemliydi. Biraz sıradan bir durum oldu. Ve işte zaten geçen bölüm nasıl olduysa işte gördüğü o günlerden oluşan ve işte büyü yapan kişiyi bir şekilde kısıtlayan büyüyü bu sefer Agatha'nın kendisine uyguladı. Bunu nasıl öğrendi, ne yaptı, ne etti konusu da artık yine sizin <laughs> tartışma konunuzda, onu da yorumlarda bahsedersiniz. Hani bunu da bir şekilde öğrendi yerseniz durumu vardı. Ve böylece dediğim gibi versus kapışmalar bitti. Bir taraftan da tabii ki bizim Pietro ile Monica Rambeau'nun da böyle bir kapışması vardı kendi içlerinde. Tabii ki tamamen bizim Pietro da biraz fos çıktı. Ralph Bohner isimli birisiymiş kendisi. Çok sıradan biriydi ki geçen bölümde onu söylemiştim. Yani çok sıradan biri çıkma ihtimali yükseldi. Zaten geçen bölümün totaline baktığım zaman bu bölümde çok bir şey görmeyeceğimizi anlamıştık. Bu anlamda hani işte arkadaşlar yine dediler ki bir saat falan olacak dediler. Dedim ki yani ben de yine yorumlarda yani yarım saatlik bir diziyi bir saate çıkarmazlar. En fazla 45 dakikadır ki yine 45 dakika civarında, hatta işte önünü başını keserseniz 40 dakikaya bile inebilecek bir seviyede bir bölüm izledik. Baktığımız zaman birçok şey yine havada kaldı. İşte bizim Ralph Bohner <laughs> yani Quicksilver sıradan biriymiş. Sadece oyuncu geldi. İşte eski Fox'taki Quicksilver bizim kafamızı karıştırdı ve gitti. Yani Biraz bizimle dalga geçti Marvel. Açık konuşmak gerekirse. Bu anlamda bilmiyorum. Hani Marvel fanboy olsanız da olmasanız da bunu bence kabul edin. Gerçekten de güzel geçtiler. Yani ne geçtiklerini de anladınız. O anlamda öyle bir diziydi. Ama hani çok kötü demiyorum. İzlenirdi ama bence artık iz bırakmaz. Yani Marvel evreninde de çok iz bırakacağını düşünmüyorum bu dizinin. Bu bölümün ve tüm dizinin en iyi şeyi, en güzel şeyi Elizabeth Olsen'dı. Yani açıkçası ben kendisinin oyunculuğunu hani normal gözle bakıyordum, nötr olarak bakıyordum ama hem oyunculuğu hem güzelliği ve sonuçta Scarlet Witch'e evrilip oradaki Scarlet Witch üzerindeki o elbise falan muhteşem bir kostümü çok iyiydi. Yani bu bölümün en güzel şeylerinden bir tanesi önce o taç şeklinde çıkan büyünün kırmızısıyla çıkan o yukarıdaki başlığı, sonrasında ise kostümüydü. Kostümüne bayıldım. Açık konuşmak gerekirse <laughs> belki de en güzel şey bu dizinin Scarlet Witch'i karşımıza çıkarması oldu. Bunun yanında Monica Rambeau gibi bir karakteri kazandırdı ama onun hikayesini de işte after creditlerde ufak bir gösterdiler. Yerseniz yemezseniz bir durumundaydı. Orada da işte bir Skrull yine tabii ki bildiğiniz gibi hem Kaptan Marvel filminde hem de ondan sonrasında Spider-Man 2 filminde karşımıza çıkmıştı bu Skrull'lar. Ve Skrull bir devlet ajanı ona dedi ki annenin bir arkadaşı var falan. İşte sonra da gökyüzünü gösterdi. Orada da dedi ki yani bizim esasında merkezimiz, SWORD'un merkezi yukarıda Nick Fury'nin başında olduğu bir bölüm. Nick Fury hiçbir şekilde inmedi ve işte kendi bir altındaki adam olan Tyler Hayward'a herhangi bir bilmiyorum hani bir mesaj bir şey olsaydı da ne yapıyorsun sen burada, ne işler gidiyor falan, o olsaydı o da olmadı. Darcy zaten bir Tyler Hayward'ı yakaladı, sonra neredeyse hiç gözükmedi. Bunun dışında işte James Woo biraz daha aktif oldu, işte FBI'ye çağırdı falan filan. Ya baktığımız zaman hikayeler biraz havada kaldı. Hatta ilk bölümde hatırlarsınız James Woo'nun oraya gitme sebebi bir tanık vardı içeride. O tanık için gitmişti. Ondan sonra ortaya çıkmıştı olay. O tanığın da kim olduğu açıklanmadı. Ya bu anlamda çok açıklanmayan, çok bence konuyu bağlayamadıkları bir bölüm oldu. Fanlar çok yine beğenmişler, okey demişler bu bölümü ama baktığımız zaman şöyle biraz dinlenip durduğumuz zaman bence çok iyi bağlanmayan bir sezon finali oldu. Son noktada yine soru işaretleriniz olabilir. Yani Agatha'nın niye öldürülmediği, işte niye cezalandırılmadığı konusunda baktığımız zaman Agatha karakteri ileriki dönemde bizim işimize yarayacak karakterlerden bir tanesi. O yüzden de meraklı komşuya çevirdi onu. Yani bizim Agnes'a geri çevirdi. Ve eminim ki ileriki dönemdeki filmlerde veyahut da başka içeriklerde bir şekilde Agnes'ı tekrardan göreceğiz. Yani bu hataya düşmedikleri iyi oldu. Çünkü Marvel'ın ilk fazlarında kötüler çok çabuk öldürülüp maalesef ki elimizdeki kötü potansiyel yavaş yavaş azalıyordu. Bu Agatha'ya mı kaldı <laughs> öldürülmemek, o ayrı bir konu ama bence iyi bir yola girdiler. Bu dizinin tabii ikinci bir after credit'i vardı. Bu after credit'te işte bizim Doctor Strange in the Multiverse of Madness filmine gönderme yaptığını düşünüyorum. Yani en azından bir bağlantı sağladığını düşünüyorum. Çünkü dağlık bir alandaydı. Çok güzel manzarası olan bir yerde Wanda kulübesinde oturuyordu ki biraz böyle Infinity War'daki Thanos'un şıklatmadan sonra böyle kendini rahatlatmak için geçtiği yere çok benzeyen bir ortamdı. Kendisi otururken Wanda işte çay zaten demlenmeye başladı. Çayı içmek için içeri girdiğinde ise astral yolculuk tarzında ikiye bölünen başka bir Wanda'nın ya da daha doğrusu Scarlet Witch'in direkt Agnes'la yaptığı kavgada böyle önünde olan Darkhold isimli kitaba baktığını gördük. Oradan bir şekilde büyüler araştırıyordu ki alt taraftan, arka taraftan ise Billy ile Tommy'nin sesleri geliyordu, yardım çığlıkları. Demek ki çocuklarını aramayı sürdürecek, hala deliliği devam ediyor ki bu anlamda artık burası bir zahmet Doctor Strange filmine bağlanacaktır. Bütün sezonu biraz özetlemek gerekirse Wanda Maximoff'un Scarlet Witch'e evrilmesini gördük. Elimizde o kaldı. Monica Rambeau isimli karakter Captain Marvel filmlerinden sonra büyüklük halini görüp kendisini artık süper kahraman olarak göreceğimiz diğer filmlere ufak bir giriş yaptı. Keşke biraz daha detaylandırılsaydı karakter. Bunun dışında ise yine Skrull'ları gördük. Yine Monica Rambeau sayesinde Samuel Jackson'ın oynayacağı bu Secret Invasion dizisine de bir şekilde kapı açılmış oldu. Büyük ihtimal Monica Rambeau'yu da orada kendisini göreceğimizi düşünüyorum. Sonuç olarak 9 bölüm süren bir hikayenin sonuna geldik. Ve bugüne kadar izlediğiniz ve takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tabii ki yorumlar kısmında bu bölümü ve dizinin genelini yorumlayabilirsiniz. Sizlerin soruları olabilir. Bunlara ben cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Hatta bu son bölüm olduğu için bu akşamımı ve bir sonraki günleri bu yorumlara cevap yazmak ve sizlerle bir şekilde fikir teakisi yapmak için harcayacağım. Bunun dışında 2 hafta sonra ise Falcon and the Winter Soldier dizisi başlayacak biliyorsunuz ki. Onun da tabii ki her bölümünü sizler için incelemeye devam edeceğim. Eğer herhangi bir aksilik olmazsa. O zamana kadar başka içeriklerde ya da bambaşka ortamlarda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.